Merhaba, mutlu pazarlar, Dünya Haline hoş geldiniz. Oldukça hareketli ve sert bir haftayı geride bıraktık. Bakalım bu hafta yaşanan önemli gelişmeler neler? İlk olarak dünyanın gözü kulağı Antalya Diplomasi Forumu'nun dolayısıyla Antalya'daydı. Burada yaşanan en önemli görüşmelerden biri Ukrayna ve Rusya Dışişleri Bakanlarının ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun bir araya geldiği bir üçlü görüşmeydi. Yaklaşık olarak bir buçuk saat sürdü bu görüşme. E çıkan sonuç ne oldu derseniz sonuç şu şekilde: ateşkes maalesef ki yok. Taraflar hala anlaşamadı. Zaten geçtiğimiz haftalarda müzakereler yapılmıştı. Onlardan da bir sonuç çıkmamıştı ve bu görüşmeden de maalesef bir sonuç alınamadı. E, Rusya çok ısrarlı bir şekilde isteklerini belirtiyor, geri adım atmayacaklarını belirtiyor. Ukrayna'da buna boyun eğmeyeceklerini belirtiyor ve dolayısıyla iki tarafta bir geri adım atmıyor. Dolayısıyla ateşkes henüz söz konusu değil. Buna yönelik Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden bir takım açıklamalarda bulundu. Putin'i daha sert vuracağız dedi. Yani anlıyoruz ki önümüzdeki günlerde, haftalarda Rusya'ya yönelik yaptırımlar hala devam edecek. Rusya ekonomisini yıktık ifadesini kullandı Joe Biden. Askeri müdahale konusuna gelirsek de Amerika Birleşik Devletleri'nin, Amerikan ordusunun Ukrayna'ya gitmeyeceğini ve bunun üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatabilecek bir olay olduğunu belirtti. Evet, Batı cephesi bu şekildeydi. Rus cephesine baktığımız zaman Putin'in iki tane yeni hamlesi var. Birincisi Orta Doğulu gönüllü askerler. İkinci hamlesi ise Belarus. Belarus zaten Rusya'nın en yakın, hatta belki de tek yakın müttefiki. Ee, Belarus, yani Belarus ve Rusya iki ülke Batı'nın yaptırımlarına karşı beraber hareket edeceklerini, işbirliği yapacaklarını duyurdular. Tabii bu esnada bu kadar yaptırım oluyor, ilginç gelişmeler de oluyor Rusya'da. Bunlardan bir tanesi Rusya'da hamburger kara borsaya düştü. Bir hamburgerin fiyatı yaklaşık olarak yüz elli dolara kadar çıktı. Bunun gibi ilginç gelişmeler yaşanıyor Rusya'da. E tabii Rusya biraz da basına kapalı bir ülke, biraz kara kutu. E, mutlaka daha değişik gelişmeler de yaşanıyor ama bizim duyabildiklerimiz e, bu şekilde. Hamburger örneği de bunlardan bir tanesi. E, geçtiğimiz haftalarda e, Fransa'da bir Rus Ortodoks katedraline bir saldırı düzenlenmişti. E, Rus vatandaşlara, Ruslara yönelik ırkçılıkların artacağını belirtmiştim geçen hafta. Yine öyle de oldu. Almanya'da bu sefer. Almanya'da bir klinik Rus ve Belaruslu hastaları tedavi etmeyeceklerini açıkladılar. E, bu aslında beni korkutan durum şu: Rus devletine yönelik olan e, olumsuz eylemler artık yavaş yavaş Ruslara, Rus halkına yönelmeye başladı. Ve bu insanlar her ne kadar savaş karşıtı bile olsalar, bu kadar batıdan gelen ırkçılığa karşı onlar da içlerine çekilip aşırı bir milliyetçiliğe bürünebilirler. Yani bir şekilde ırkçılık ırkçılığı doğurması durumu yaşanabilir.
Ve biraz daha yumuşak bir haberle devam edelim. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan Antalya Diplomasi Forumu'nda bir araya geldi. Barış mesajı verildi. Diğer görüşmelerin aksine olumlu bir mesaj çıktı. İki ülkede normalleşme sürecinin devam edeceği açıklamasını yaptılar. Ve rotamızı biraz daha uzak Asya'ya çeviriyoruz. Asya, Hindistan, Pakistan'ı yanlışlıkla füzeyle vurduğunu açıkladı. Teknik hatadan kaynaklandığı belirtildi bu açıklamanın. E, çoğu kişi, çoğu uzman bu açıklamanın e, doğru olmadığını düşünüyor. Herhangi bir yanlışlık olmadığını düşünüyorlar. E, Hindistan'da üst düzey soruşturma başlatıldı. Tabii bir yandan dünyanın gözü kulağı Rusya ve Ukrayna'da ama dünyanın geri kalanı da yani ikili ülkeler arasında sürekli çatışmalar bir yandan devam ediyor. Aslında değişik bir haftayı geride bıraktık. E, olumlu mesajların, dostluk mesajlarının verildiği belki de tek ikili ülke Ermenistan ve Türkiye oldu. Bu da değişik bir olay bu hafta için. Evet, bu haftayı bu şekilde kapatıyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.